Mehmet Ölmez. Çiftçilik yapmaktayım şu anda. Şu anda mahsulümüz, beklentilerimiz inşallah iyi olacaktır. Biz beklentimiz var. Şu anda elli dönümde ekili, elli dönümden topluyoruz şu anda biberimi. Beklentimiz şu anda iki, beklentimiz elli, elli dönümde bir iki ile komple bir yüz, to, yüz tonu bekliyoruz. Evet, pul biber oluyor, toz biber oluyor. Sat, satma fiyatımız şu anda on buçuk on bir lira yaş biber. Markette yaş biber, e, normal tüm biber on yedi, on sekiz, yirmi birden değişiyor. Marketlere gittiği zaman, elimize çıktığı zaman çok pahalıya gidiyor. Hasat bugün başladı inşallah. Bizim ova, İslahiye Ovası bu iki üç günde beri toplanıyor çok şükür. Bir iki ay sürer daha.
هذا هوش أبو أحمد هوش.
بيبار.
ها؟
إيه.
تعال معي بدي اطلع التلفزيون. خلصينا أبوي سلام.
صور أبوي.
طلع طلع على التلفزيون ولا خليني
صورونا على التلفزيون، على التلفزيون، على التلفزيون.
ها؟
وين سجودة؟
هو الشاشة خمسين.
سجودة تعالي من قلب الحدث، تعالي.
لا سجد لا.
تمام. قلنا قلنا على التلفزيون. قال.
دي عادي، دي طلعت على التلفزيون، دي عادي.